Bir de vurabilsem. Kendime not. Bu taraftan geçeceğiz zaten. O yüzden oraya gitmeyeceğim. Sonra giderim. O yüzden yoluma devam ediyorum. Başımı alır gider ama aha Merlin gelmiş. Hala çalışıyor. Saat daha iki. Hey, çıkış saati çok var. Selamun aleyküm. Aleyküm selam. Ne haber lan kerata? Saat sekize kadar çalışacağım. İşler bayağı yoğun herhalde sizin orada. Maşallah diyeyim de. Maşallah dediğimde nazar değiyor, eve erken git.
Uh, what was I doing when the world got sick?
Maşallah dedikten sonra kaza yaptım bu arada. Bu arada buranın kampı farklı olduğu için
Oh, it's you. Just mind your store.
burada farklı şeyler de var. Yani performansta, motorda burada üçüncü seviye de var. Diğer tarafta yoktu, pardon, ikinci seviyeymiş. Mesela çanta iki taneymiş burada. Diğer tarafta öyle değildi. Aynı şekil bir yer, size bir gelecekten bilgi vereyim.
Uh, check back later, I guess.
Bir tane daha kamp var.
Go on. Get out of here.
Yani bunlarla sınırlı değil satın alabildiklerimiz.
Bulduğumuz üçüncü kampı, dördüncü kamp daha var. Rapçiler hala bizi arıyor. İki tane bu şey olan.
Hey, I came by to see how the lazy bastard's doing.
Hey bizim tembel bip ne alemde bakayım dedim.
How you doing, Booze Man? Are you, you tired of laying around?
Nasıl bu zaman yatıp durmaktan usandın mı yoksa?
Uh, yeah, Boozer.
Budur hey.
Come on, come on.
Be in here, Deacon.
Hey, what's going on?
Buraya giremezsin Deacon.
How's he doing?
Tamam tamam, neler oluyor? Durumu nasıl?
He needs his rest.
Dinlenmesi gerek.
Don't mess around with me, Addie. I asked you, how was he doing?
Mamola komediyi bir sorun sordum. Durumu nasıl? Bir şey yok. Bir şeyim yok, iyiyim ben demiş.
Not good.
İyi değil.
Damn, it's cold. The
Ama antibiyotikler yetmiyorlar.
They're not enough.
Asla yetmeyecekler.
Wait a second. You said that I
I said that we could try.
Dur bir saniye, ben dedim ki deneriz dedim. Bak tek yapabileceğimiz beklemek.
All we can do is wait.
Okay.
Bekle, tamam pekala.
Deacon.
No, there's, uh, you know what?
Deacon.
There's something I can do about
Deacon.
Deacon Deacon kes şunu
this. I can
Deacon, stop.
kes.
get...
Stop!
What?
I know you want to smash something.
Gidip ne?
I see that look in your eyes, but you know what?
Bir şeyler kırıp dökmek istediğini biliyorum. Gözlerinde o bakış var, tamam mı?
You go right ahead, but you do it out there.
Kır dök ama git bunu dışarıda yap.
Go.
I can...
Eddie ben.
There is nothing else you can do.
Git bak, yapabileceğim başka bir şey yok.
Please.
Lütfen eve git.
Just go home. Go home.
Eve git Deacon. Aa, bir şey yazmışsın, dur. Önceden beşinci saati zor ikna etmiştim. Anladım Berlin. Yani şu an daha fazla çalışmaya ihtiyacın var.
So, you gonna make it?
Yeah, Skizzo, he'll be fine.
Evet, Kizo iyileşecek, sadece birkaç güne ihtiyacı var.
I just, he needs a few days.
Come with me to the lodge.
Benimle kulübe gel. Sana bir şey göstermek istiyorum.
I got shit to do.
Yapacak işlerim var.
I'm sticking my neck out here.
Anladım anladım.
Trust me.
Kendimi riske ediyorum.
You're gonna wanna see this.
Güven bana. Görmek isteyeceksin.
Just, just listen. A couple of months back, this drifter comes in the camp, telling all kind of crazy stories.
Dinle bir. iki üç ay kadar önce başka bir başıboş geldi. Bir sürü inanılmaz hikaye anlattı.
Said he worked at the airport, was on the ground back at Farewell when shit went down.
Havalanda çalışıyormuş, olaylar patlak verdiğinde sahadaymış Freeville'da. Görüşürüz, kolay gelsin.
One night, they were expecting a flight in from plane never shows up.
Bir gece Portland'dan gelen bir uçağı bekliyorlarmış ama gelen olmamış.
The plane was doing a haul for the Red Cross.
Uçak var ya, Kızıl Haç için yük taşıyormuş.
The Red Cross.
Kızıl Haç?
Uh,
Yeah, you
Evet.
what was I
getting it?
Anladın mı?
doing when the world got sick?
Medicine, doctor shit, cargo hold full of it.
İlaç, bir kargo dolusu tıbbi ıvır zıvır.
Maybe even some of those uh, anti, whatever the...
Hatta belki o anti her ne bipse ondan işte, antibiyotik.
Yeah, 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 shit like that.
Evet işte onun gibi zımbırtılar yani.
Just like that.
Where?
With, uh, John.
Nereye?
Keep your voice down, will you?
Hey sessiz ol, içeride konuşalım.
Let's talk inside.
I was an escort.
So this drifter, he's working in the control tower when the plane disappears off the radar.
Şu başıboş uçak radardan kaybolduğunda kontrol kulesinde çalışıyormuş.
Poof. Now you see it, now you don't.
Puf, uçak bir anda yok burada. Sonra yok.
Right about here.
Tam olarak burası.
South of Mount Washington.
That's what he said. It came down intact.
Washington Dağı'nın güneyi. Uçak tek parça inmiş.
A controlled crash or whatever.
Kontrolü düşme gibi bir şey.
The guy's got to listen to the pilot bleeding out from a broken pelvis on the ground.
Eleman yerde kırık leğen kemiği yüzünden kan kaybından pilotu dinlemiş.
Okay, so you haven't sent anyone to find this.
Bulması için kimseye göndermemiş.
Nope.
Why not?
Hayır, çünkü itin elinde şey yok.
'Cause the old man won't have
Çünkü itin elinde Iron Michael mı?
Iron Mike with... Oh, right.
Ama tamam, rapçiler.
Rippers.
it. <laughs> You catch on quick.
Jeton çabuk düşüyor.
Everything west of the Iron Ridge here belongs to Carlos and his merry band of bald-headed freakalikes.
Burada Iron Ridge'in batısında Carlos'a ve onun çereş ucube tayfasına aittir.
So you go over there and you get caught, you head north, brother.
Yani oraya gidip de yakalandın diyelim. Kuzeye yönleniyorsun kardeşim.
Otherwise, Iron Mike's treaty with Rest in Peace goes
Aksi takdirde Iron Mike Rip'le yaptığı anlaşmanın onayı yer. Aynen böyle.
just like that.
No, no, I, I get it, I get it.
Evet, anladım anladım.
Let me ask you a question. Why are you telling me this?
Bakacağım Barlas. Sana bir soru sormama izin ver. Bunu neden şey yapayım? Dur biraz.
First off, I'm not telling you shit.
Öncelikle sana bir bip anlattığım yok.
You remember that.
Bunu unutma.
Second off, you're a goddamn drifter. What am I supposed to do?
İkincisi sen tosu kırık. Aman ne yapmam gerek?
Follow you around like I'm your little bitch, keep your ass out of trouble?
Köpeğimmiş gibi. Aman.
All right.
I have things to do.
Totonu beladan mı kurtarayım? Pekala, yapacak işlerim var.
I get it. You're just a regular stand-up guy, right, Skizzo?
Çaktı mevzuyu. Sen harbi bir fedaisin değil mi Kizzo?
Just trying to stay alive.
Sadece hayatta kalmaya çalışıyorum herkes gibi.
Like everybody else.
Yetişebildiğim okudum. Birkaçını kaçırdım. Onlar çok belli. Durdurup okuyabilirsiniz.
Hey, you do what you gotta do.
Yapman gerekeni yaparsın.
At the end of the day, that's all we got.
Günün sonunda elimizdeki tek şey budur.
Do you know what I'm saying?
Dediğimi anladın mı?
I know what you're saying, Skizzo.
Dediğini anladım Kizzo.
Keep your radio close. I'll be in touch.
Tersini yakın tut temasa geçeceğim. Sea abi bir de iyi yayınlar. İnşallah çok kişi izler senin yayınını. İnşallah. Ah, ben de inşallah diyorum. Eh, davet attıklarım inşallah akşam müsait olacaklar ve görüşeceğiz. İnşallah. Bakalım ne olacak.
Yeah, Skizzo, we can always count on you.
Evet Kizo, sana her zaman güvenebiliriz.
Shit, now what?
Kahretsin, yine ne var?
Anything's better than standing around this shithole.
Bir çukurunda boş boş dolanmayı yeğlerim demiş. Şimdi nasıl yapsak? Şuraya gidelim. Açabilirsek kampı açalım.
A few weeks back, we were riding west along the old Belknap Road.
Bizi şimdi Kizo arayacak birazdan. Ha, ben de silahçıya bir bakayım ne varmış.
Into a bunch of crazy almost naked, all scarred up.
Hey there. Hey, uh, I gotta ask you. I heard you riding in last night with Ricky and, uh, who's that guy?
Burada da mı üç seviye istiyorsunuz ya?
Boozer, or his name is William, or Bill. I've always just called him Boozer. Don't ask why.
Neyse.
I wasn't, I mean, is he gonna be okay? I stopped by to say hi to Addie. He didn't look so good.
Hadi gidelim.
Yeah, he's gonna be fine as soon as he's patched up. We're, we're riding north, you got that?
Bir şey yazıyor lan orada.
So just drop it, okay?
Konuşmadan ayarlı yazıyormuş. E S C.
Hey, see ya.
Şöyle bir şey yapsam motor buraya gelir mi? Motora kadar yürümemiş olsam, dur bakayım.
You need something? Hey, how's it going?
Yakıtı doldur ve onar.
Don't beat her up too bad.
Tamam, motorum burada. Motora ne oldu abi? Burada.
Later, Deke.
Yavaş yavaş ucundan ucundan büyütüyoruz işte. Geliştirme vardır illa ki de burada bakmadım. Seviyesi yükselince bakarız.
Uh, hey, just a sec.
Hadi gidelim.
Hey, Saint John, you there?
Hey John, orada mısın? Çizdi arıyor.
Schizo.
Evet Çizdi, buradayım. Aha bulduk.
And that business we were talking about?
Bahsettiğim bir şey iş var ya, önceden önce biraz işim var.
It's gonna take me a bit. I gotta go check on security at the border with Iron Butte.
Bu sınırındaki güvenlik kontrol etmem lazım.
Check on the Rippers there, if you know what I mean.
Hiçbirler oradan mı bakacağım işte, anladın sen.
Uh, no. Schizo, clue.
Hayır Kizo, anlamadım.
Why don't you spell it out?
Neden daha açık konuşmuyoruz?
Nice try, smartass.
Bu kadar herif unutma. Kendimi riske atıyorum.
I'm going out on a limb here.
Pişman ettirme.
Don't make me regret it. Anyway, I'll be in touch real soon.
Çok geçmeden haber vereceğim.
In the meantime, make yourself useful around camp.
O esnada kamptakilere yardım et.
Prove Iron Mike was right for a change.
Bir sefer de olsun Mike'ın haklı olduğunu kanıtla demiş.
Sure, whatever you say.
Olur, sen nasıl istersen John, tamam.
Saint John out.
Motoruma bir şey olmadı. Biniyorsun gidiyor, duruyorsun duruyor. Buradan uçmamız gerekiyormuş gibi bir hisse kapıldım.
Hey, Saint John.
Ama uçamayacakmışız gibi bir hisse yeniden katıldım.
Anyway, you were saying?
Hey, Saint John.